İki köklü, iki kanallı dişler. Üst birinci premolar dişten bahsediyorum. Genellikle iki köklü, iki kanallı dişler. Bazen tek köklü ve geniş bir kanallı olabileceği gibi nadir olarak da bukkalde iki kanalı, palatinalde bir kanalı olabilir. Yani böyle küçük bir birinci büyük azı şeklinde olabiliyor. Bu dişin iki köklü olduğunu söyledi arkadaşlarınız. O yüzden iki köklü iki kanallı olduğunu varsayarak giriş kavitesine başlıyorum. Bu üst birinci premolar dişte kanal ağızları tüberkülün tam altına denk gelen noktalarda yer alır. Üst premoların giriş kavitesini açarken santral fossanın orta noktasından açmaya başlıyorum ve burada da yine bir oval şekli vermeye çalışacağız. Tabii ki bu ovalin bukkolingual kısmı geniş, meziodistal kısmı da dar şekilde olacak. Başlayalım. Tam santral fossanın ortasından başladım. Yine pulpa boşluğuna düşme hissini almaya çalışacağım. Az önce de söylediğim gibi kalsifiye bir dişse, çok yaşlı bir kişiye ait bir dişse o pulpa boşluğunun düşme hissini alamayabiliriz arkadaşlar. O düşme hissini aldıktan sonra da tabana doğru daha fazla ilerlemiyoruz. Frezi lateral yönlerde hareket ettiriyoruz. Mikromotorla olduğu için mineyi aşması birazcık zor. Dentine gelince frez daha rahat ilerlemeye başladı.
Hocam yine rondla başlasak mı?
Tabii ki aynen. Yine rondla başlayabilirsiniz. Daha konservatif olması açısından. Yani birazcık daha tecrübe kazandıktan sonra ilk girişleri fistül frezle yapabilirsiniz.
Dentine geldikten sonra biraz daha lateral hareketlerle oval şeklini büyütebilirim. Bir sondla kontrol edeceğim. Şu anda birazcık dar kavitemiz. Birazcık daha genişletmem gerekiyor bukkal ve lingual yönde. Şu dentin talaşları görmemizi olumsuz etkiliyor.
Mesela bu dişte çok net bir pulpa boşluğuna düşme hissi alamadım. Tam tüberküllerin altına gelen noktalarda bukkal ve palatinal kanal ağızlarını arayacağız birazdan.
Biraz bu tarafa gelmesi lazım.
Tarafa mı?
Hı hı, tamam.
Şu kapıyı kapatabilir misiniz? Kanalları bir yıkayalım. Bir de boş bol verir misiniz? Boş. Dur, buna geleceğim şimdi. Bu kadar böyle kıvırmayın demiştim. <laughs> Evet, şöyle gösterelim. Görünüyor mu?
Güzel hocam. Şu an güzel görünüyor.
Hem bukkal hem palatinal kanal ağzı görünüyor. Kavite bukkolingual yönde geniş, meziodistal olarak daha dar bir oval şeklinde. Kanal ağızlarında hatta birazcık daha sondla belirginleştirelim. Ama dediğim gibi bu kanindeki kadar net bir his alamadım burada, pulpa boşluğuna düşme hissi. Onu da her dişte beklemeyin. Şöyle kanal ağızlarını göstereyim.
Biraz daha bu tarafa gelmesi lazım hocam.
Şöyle mi?
Şu an iyi.
Bakın şurada bukkal kanal ağzı ve şöyle de palatinal kanal ağzını görüyoruz. 15K neredeydi? Bir de bununla da bakalım şöyle. Şöyle bukkalden daha rahat bir şekilde ilerliyor.
Şöyle de palatinalden palatinal kanala ilerliyor. Tabii takılıyor bir yerde. Heh. Palatinale. Şurada da bukkale. Şu tabanı bir kez daha düzeltelim.
Biraz bu tarafa gelmesi lazım.
Şöyle mi?
Tamam.
Bakın marjinal sırtları çok fazla inceltmiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kanal ağızlarını daha belirgin bir şekilde görebiliyoruz. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Tamam. Üst premolarda bu kadar.